Efendim, huzurlarınızda şimdi alkışlarınızla Ayvalık'a çok büyük katkı yapmış Belediye Başkanımız Mesut Ergin'i çağırıyorum.
Sevgili dostlar, Ayvalık dostları diye açtı Şerif Bey konuyu. Gerçekten öyle. Evet, katkılarınız için sonsuz teşekkür ediyorum. Ülkemizin dünyaca tanınan ve bilinen gözde turizm merkezi Ayvalık bugüne kadar hep doğası, denizi, plajları, mimari dokusu, coğrafi işarete sahip zeytinyağı ve sürekli gelişim gösteren gastronomisiyle gündeme yer almış ve akıllarda yer etmiştir. Tüm bunların yanı sıra öne çıkan bir önemli özelliği de Ayvalık bir kültür kentidir. Tarihi, mimari dokusu ve her türlü kültürel etkileşim içinde kültür kentlerinde öne çıkan en önemli unsurlardan biri, belki de birincisi kentteki müze sayısı ve çeşitliliğidir. Bakanlık ya da duyarlı vakıfların kentimize kazandırdığı müzelerin yanı sıra kent belediyesi olarak iyileştirme planı içerisinde olan Zeytin Müzemiz var. Ödüle layık görülen yine benim Küçükköy Belediye Başkanlığı döneminde yaptığımız Küçükköy Kent Müzemiz. Gene Ayazma Derneği'nin kente kazandırdığı Ayazma'nın yanına bu kez Bezmen ailesinin koleksiyonu tahsis etmesi, Ayazma Derneği ile belediyenin ortak çalışmasının sonucu olarak Ayvalık Anadolu Uygarlıkları Müzesi de var olan zenginliklere eklenmiş durumda. Önümüzdeki süreçte mübadele ile ilgili yine Ayvalık Kent Müzesi'nin oluşturulması planı da eklenince müzeler ile de anılmak, kültür kenti olma yolunda adımlar atıyor olmak bizler için çok onur verici ve heyecan verici bir durum haline gelmiştir. 4 Haziran'da çok değerli konukların katılımıyla tanıtım amacıyla açılışını yaptığımız Anadolu Uygarlıkları Müzesi'ni bugüne kadar binlerce kişi ziyaret etmiş ve bu yapıda sergilenen eserlerin başından saatlerce ayrılmayanlar, hayranlıklarını gizleyemeyenler olduğunu da gördük. Böylelikle Ayvalık çok önemli bir merkez kazandı diye düşünüyoruz. Kentimize tatile gelenler Anadolu Uygarlıkları Müzesi'ni ziyaret etmeden gitmiyorlar. Bu müzemiz yerli ve yabancı turistlerin mutlaka uğrak yeri olma yolunda ilerliyor ve çoktan da bu müze kayda girmiş durumda.
Anadolu'da yaşamış uygarlıkların binlerce yıllık tarihini ortaya koyan bu eserleri bir araya toplayan ve kentimize çok önemli bir kültürel değer katan müzemizin kazandırılmasında emeği geçen başta koleksiyoner Ayşe Mina Esen Hanımefendi ve küratör Necdet Bezmen olmak üzere Ayazma Derneği Başkanı Şerif Kaynar ve yönetimine, bu güzide müzenin yapımına bağışlarıyla katkı sunan siz değerli bağışçılara Ayvalıklı hemşerilerim adına çok teşekkür ediyorum. Ayvalık sevdalısı sizlerle Ayvalık'ın kültürel dokusuna dokunacak yeni projelerde yollarımızın gene kesişeceğine umarak ve Ayvalık'a değer katan her çalışmanın öncüsü ve destekçisi olacağımızı bir kez daha sizlerin huzurunda dile getirmek isterim. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Geleceğe miras bırakıyoruz. Fakat bu iş tabii böyle bitmez. Sürprizlerimiz var. Sürprizlerden bir tanesi şu anda söylemek, dün akşam söyledim, tekrar edeceğim. Burada hep yenilikler getirmemiz lazım. Her sene, burası bir sergidir aslında. Müze çalışmalarımız var. Müze olmadık henüz. Sayın Başkan bir düzeltme yapmak durumundayım. Fakat her şey çok yolunda gidiyor. Müracaatlar yapılıyor, yapıldı. Bütün gerekli altyapıları hazırladık. Sorun yaşamayacağımızı ümit ediyorum. Sürprizimiz yeniliklerden bir tanesi tabii her sene buraya yeni bir eser ama baba eser getirmemiz gerekir. Birinciyi Haziran'a hazırlıyoruz. Aldık. Restorasyona giriyor ve önümüzdeki sene Haziran ayında biz birinci senemizde inşallah bunu kutlayacağız. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Geçen sene biz kış ayında Hüseyin'le ikimiz bir böyle Mart ayında burada hiçbir bina yok. Burası böyle toprak halinde. Başkana ziyaret ettik. Dedik ki bizim böyle bir fikrimiz var. Necdet de o. O gün gözünde böyle bir ışık yandı başkanın böyle. İngilizce demedi, Türkçe ama İngilizcesi why not dedi. Tamam mı? Biz bunu yapabilir misiniz de biz yaparız dedik. Ve bize büyük bir destek verdi. Ve onun için hem belediyeye hem de başkana burada özel bir teşekkürüm var.
Görüyoruz. Milattan önce 5500 yılında. Tabii metalin teknolojiye dahil olması Birlikte daha sonra restoratörlerimiz bunları toparlıyor. En popüler kitap formlarından. Türkiye'de Anadolu'da şöyle bir ara bölüm.